Babatorik.
Türkiye Kupası'nda yarı final rövanş maçında Fenerbahce kendi sahasında Eskişehirspor'u konuk ediyor. Fenerbahce ilk maçta avantajlı bir skor elde etti. Futbol olarak belki istenilen seviyede değildi ama skor almayı bildiler. Zaten onların hani hem UEFA Kupası'nda hem de Türkiye Kupası'nda özellikle eleme e, kısmında çok başarılı olduğunu söyleyebilirim bu anlamda. Yani istediğine, istediği hedefi tutturma anlamında, oyun anlamında, rakibi ciddiye alma anlamında Aykut Kocaman gerçekten iyi bir, yani eleme, eleme, e, elemeli e, turlarda elinden geleni yaptı. Teknik direktör olarak bence başarılıydı bu bölümlerde. E, ve çok da böyle hani ideal kadrosundan uzak bile olsa Eskişehir deplasmanından, zor bir deplasmandan, iyi bir takımdan, iyi oynayan, hakikaten mesela hafta içi, hafta sonu oynanan Beşiktaş maçında da iyi bir takım olduğunu göster. Zaten Ersun Yanal hep söylüyor. Yani bu maçtan sonra, Beşiktaş maçından sonra da söyledi. Ee, bir türlü önde işi bitiremiyoruz. Yoksa hakikaten e, iyi oynamak ya da futbol oynamaya puan alsak gerçekten bayağı puanımız olur dedi. Gerçekten yani e, iyi pas yapan, iyi mücadele eden, yani sahada futbol adına her zaman iyi şeyler yapan taraf Eskişehir ama skora gidemediğince de sıkıntıları oluyor. Veysel'i, Dede'yi, Necati'yi, Hürriyet'i biraz daha böyle dinlendirmiş. Farklı bir kadroyla çıktı Beşiktaş karşısında Ersun Yanal. O, o da kupayı istediğini göstermiş oldu bence. Zor bir maç bekliyor Fenerbahçe'yi bu nedenle ama artık elinde kalan tek hedef, yani lig gitti, U E F A'dan elendi Fenerbahçe. O yüzden mutlaka bu burada bununla ilgili tedbirler alınmıştır. Zaten Büyükşehir Belediye kadrosu da biraz e, buna işaret etti bize. Bunun işaretini verdi. Bu maç ciddi bir maç, zor bir maç. E, oran olarak Fenerbahçe galibiyeti ki ben de Fenerbahçe'nin galibiyete yakın tarafı olduğunu düşünüyorum. Biraz oran olarak az olduğu için burada e, gol anlamındaki iddialara yöneleceğim ben. Ben iki buçuk gol altı bitebileceğini düşünüyorum maçın. bir seksen beşlik oranı, çünkü Fenerbahçe yani maçı tutmayı çok iyi beceriyor. Yani bu turlu maçlarda onu gördük. O yüzden istediği skoru elde ettiği zaman hani iki buçuk gol altına bir seksen beş oran açılmış. Ben bu denenebilecek burada e, benim görüşüm. O yüzden ben de size bunu, bu seçeneği tavsiye ediyorum.